En son şu alanda pervanemiz kopmuştu. Tabii hallettik, motorumuzu falan ayarladık artık. Şimdi Hitit teknemizde Hitit'le birlikte tekrar denize çıktık. Bugün plaja yanaştık. Halk plajı burası. Küçükçekmece Menekşe'de. Genç çocuklar var yanımızda. Bu benim oğlum Eyüp. Arkadaki de Mehmet, Eyüp'ün sınıf arkadaşı. Denize girmek istediler. Bugün denize gireceğiz. Tekneyi yanaştırdık Menekşe. Çapamızı da saldık. Çapa tutuyor değil mi hacı? Rüzgarlı bir hava. 23 oranda bir hızında rüzgar gözüküyor. Hava rüzgarlı. Akıntı da var. Açığa vuruyor akıntı. O yüzden çocuklar burada şu an derinlik 1,5 boy yapar sizde. Teknenin arkasında değil ön plajda yüzün ki rüzgar sizi arkaya attığında en azından tekneden tutunursunuz. Biz de yanınızdayız ama yine de dikkat edin. Suyla şaka olmaz.
Gözlüğü nereye koydun?
Gözlük sen bana verdin gözlüğü de ne yaptım bilmiyorum. Bilmiyorum, görmedim gözlüğü. Nereye düştü bir yere.
Ne o ya?
Gözlüğü soruyor. Bilmiyorum Eyüp.
Tamam.
Evet hacı.
Evet. Teknemizin aerodinamiği oldukça yüksek.
Gayet iyi, başarılı bu konuda. Öyle çok bir sallanma olmuyor. Yani çok aman aman bir sallaman lazım. Bastırıyorum şu anda ayağımla. Ama güzel yani. Dengede duruyoruz. Evet, sal bakalım kendini.
Ben bir atlayayım.
Marmara'nın serin sularına. Evet.
Suyun ayarlarıyla oynadı.
Suyun ayarlarıyla oynadı. Ne kertenkelesiydi?
Arizona.
Arizona kertenkelesi gibi. Evet, Emirhan atlayışını yaptı. Evet kardeşim, Mehmet. Genç kardeşimiz. Oğlumun sınıf arkadaşı o da. Sıra sende. Hadi bakalım seni de görelim. Buldun mu gözlüğü? Evet. Mehmet de bir kurbağa atlayışıyla. <laughs>
Atlıyorum ya. Ben dedim.
İyisin değil mi? Tamam. Bak yüzme olanı, yani yüzme durumunuzu bilmiyorum. Temkinli olun. Yanınızdayız ama yine de. Hadi bakalım Eyüp. Selam ver. Hitit'teki YouTube kanalındaki arkadaşlarımıza selam ver.
Aleykümselam.
<laughs> Allah canına. Abi Arizona of bizi ne beni ıslattın ya. Tamam. Neyse bugün
Ayağın nasıl değdi lan?
videoyu burada bırakıyorum.